Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimizde donanımları tanımaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Arduino ile uzaktan kumandalar nasıl kullanılır bunu kavrayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arduino ile birlikte uzaktan kumandalar nasıl kullanılır bunu kavrayalım. Arduino ile birlikte iki çeşit uzaktan kumanda kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi IR ışıkları algılayabilen infraruj IR kumandalar, bir tanesi de RF sinyalleri algılayabilen RF uzaktan kumandalar. Bugün sizlerle birlikte IR sinyalleri algılayabilen uzaktan kumandaların kullanım mantığını kavrayacağız ve birkaç tane örnek yapacağız. Uzaktan kumandaların çalışma mantığıyla ilgili daha önce kanalımda çekmiş olduğum Elektronik Öğreniyorum serimin içerisindeki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. O video içerisinde uzaktan kumandaların çalışma mantığı hakkında bilgiler vermiştim. Bugün sizlerle birlikte IR uzaktan kumandaların Arduino ile birlikte nasıl kullanabileceğimizi örneklendirerek anlatacağım. Şimdi IR alıcı ve vericilere daha yakından bakarak Arduino ile kullanımına geçebiliriz. Şu an önümde uzaktan kumandalarla ilgili birkaç tane devre elemanını görmektesiniz. Bir tane IR ışık gönderebilen, infraruj ışık gönderebilen LED, bir tane IR ışıkları algılayabilen uzaktan kumanda alıcı LED'i diyebiliriz. Bir tane Arduino gibi devrelerde kullanabileceğimiz üzerinde IR sinyalleri algılayabilen LED, direnç ve LED'den oluşan sinyalleri gösterebilen board'un üzerine oturtulmuş hazır Arduino ile birlikte kullanabileceğimiz devre kartı. Bir tane IR sinyal gönderebilen LED görüyoruz ve bir tane de uzaktan kumanda görüyoruz. Şimdi uzaktan kumanda dediğimiz zaman arkadaşlar içerisinde bilgi taşınabilen, kızılötesi sinyallerle bilgi taşınabilen aslında bir veri haberleşme sistemi vardır. Hemen şu ikisini kenarıya alıyorum. Şu iki tane LED'e yan yana bakıyoruz. Görmüş olduğunuz bu LED'lerden bir tanesi IR sinyal gönderiyor, bir tanesi de IR sinyal alabiliyor. Lakin bu ışığın içerisinde, yani bu LED'lere biz doğrudan enerji verdiğimiz zaman içerisinde herhangi bir veri, bilgi gönderemiyoruz. Yani bir kod bloğu gönderemiyoruz. Dolayısıyla bu iki LED'i kullanarak Arduino'da uzaktan haberleşme, bir veri gönderimi yapacaksak bir takım dekode işlemleri gerekiyor veri gönderebilmemiz için. Dolayısıyla Arduino ile birlikte biz bu iki LED'i kullanabiliriz ama Arduino ile birlikte daha hızlı, daha pratik kullanılabilen Bu alıcı ve vericileri kullanacağız biz. Şu an görmüş olduğunuz bu alıcı ve vericileri kullanacağız. Uzaktan kumandalar bir IR vericidir. Aynı zamanda tabii ki üzerinde görmüş olduğumuz tuşların bilgisi de datası da bu kızılötesi sinyallerin içerisinde gönderilir. Videomun başında söylemiştim. Uzaktan kumandaların çalışma mantığını teknik olarak daha detaylı merak ediyorsanız Elektronik Öğreniyorum serimin içerisindeki uzaktan kumandalar videomu izlemenizi tavsiye ederim. Burada bir de alıcı var. Normal IR alıcılardan farklı olarak şu anda bu görmüş olduğunuz uzaktan kumanda alıcı LED'i kullanılıyor. Bu LED'in özelliği 3 tane bacağının bulunması. Bu bacaklardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi, bir tanesi de data sinyal ucudur. Dolayısıyla biz Arduino ile birlikte bu 3 bacaklı alıcı LED'i kullandığımız zaman herhangi bir uzaktan kumandadan sinyal gönderildiği zaman data bilgisi barındıran sinyalden kastediyorum. Yani içerisinde data bilgisi olan bir sinyal geldiği zaman bu LED'le bunları okuyabiliyoruz, dekode edebiliyoruz, çözebiliyoruz. Şimdi bu uzaktan kumanda alıcı devresine baktığımız zaman bir tane IR alıcı görüyoruz. Bunun 3 tane bacağı var demiştik. 2 tane direnç, bir tane LED ve 3 tane de bacak var. Bunlardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi, bir tanesi de Arduino'nun dijital pinine giriş yapacağımız dijital data ucu. Uzaktan kumanda kısmına geldiğimiz zaman biz hazır uzaktan kumanda modülü devresi kullanıyoruz. Dilerseniz siz Arduino ile birlikte iki farklı Arduino kullanarak bir tanesini verici, bir tanesini de alıcı olarak kullanarak alıcı ve vericinizi kendiniz üretebilirsiniz. Alıcı ve vericinizi kendiniz kullanabilirsiniz. Ama hali hazırda piyasada bulunan herhangi bir kumandayı kullanarak Arduino'nun bu kızılötesi sinyalleri alıp data sinyallerini alıp desimal kodlara dönüştürebileceğimiz kütüphaneyi de kullanarak hızlı ve pratik işlemler yapabiliyoruz. Ben şu anda verici devreyi yapmayacağım. Çünkü verici devre dediğimiz aslında bu uzaktan kumandanın kendisi. Bunun içerisinde hali hazırda kodlar barındırılıyor. Gönderilecek sinyaller barındırılıyor. Bu sinyallerin desimal kodları da barındırılıyor. Biraz sonra zaten sizlerle hem hex kodlarını hem de desimal kodlarını zaten Arduino'da okuyacağız. Siz evinizdeki herhangi bir kumanda olabilir arkadaşlar. Bu bir televizyon kumandası olabilir. Bir müzik seti kumandası olabilir. DVD, IR sinyal gönderebilen kumanda olabilir. Bu kumandaları bu alıcıya doğrultarak herhangi bir tuşuna bastığınız zaman yine sinyal okuması yapabilirsiniz. Veri okuması yapabilirsiniz. Bu alıcı modüle görmüş olduğunuz bu televizyon kumandasını da kullanarak okutabilirsiniz. Bu kumandadan da sinyal göndererek, bu kumandanın üzerindeki tuşları da okuyarak yine alıcı devresine sinyaller göndermek mümkündür. Bizler bu modülün içerisinde hazır bir şekilde gelen bu kumandayı kullanacağız. Ama dediğim gibi siz de eğer sadece elinizde bu alıcı modülünüz varsa, herhangi bir kumandanız yok ise bu modüle evinizde bulunan herhangi bir televizyon kumandasını kullanarak yine o kumandanın kodlarını çözebilirsiniz. O kumandanın tuşlarından gelen Verileri, bilgileri okuyabilirsiniz. Lakin burada dikkat etmeniz gereken konu sizin alıcı devrenizin üzerinde bulunan bu 3 bacaklı IR alıcı LED'inin aynı frekansta olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eğer ki frekansları aynı olmazsa sizin kumandanızdan gönderdiğiniz sinyalleri okuyamayabilir. Sizin kumandanızdan gönderdiğiniz sinyalleri algılamayabilir. Doğru bir şekilde göstermeyebilir, yorumlayamayabilir. Ama piyasadaki birçok kumanda ve bu alıcı gözler zaten aşağı yukarı birbiriyle uyum içerisinde. Sizler Arduino ile birlikte uzaktan kumanda modülü aldığınız zaman paketin içerisinden bu iki modül çıkacaktır. Bir tane IR verici ve bir tane IR alıcı. Daha sonra Arduino IDE programı içerisinde kodlama yaparak sizler uzaktan kumanda ile Arduino'yu haberleştirebiliyorsunuz. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. Arduino ile birlikte bu uzaktan kumandaları nasıl kullanabileceğimizi kavrayalım. Sizlerle paylaştığım devre şemasındaki gibi IR alıcımı Arduino'ma bağlıyorum. Artı, eksi ve data ucunu Arduino'muza bağlıyoruz. Data ucu Arduino'muzda dijital 2 numaralı pine giriyorum. Artısını doğrudan Arduino'mun 5 voltuna giriyorum ve eksi hattında Arduino'mun GND hattına giriyorum. Bağlantı sadece bu kadar. Gördüğünüz gibi breadboard kullanmadan da bu şekilde doğrudan bağlayabiliyorum. Ben Arduino modülümle birlikte gelen IR alıcı kart yerine bu 3 bacaklı IR alıcı modülünü doğrudan kullanabilirim. Bu şekilde doğrudan bağlantımı yapıyorum Arduino'ma. Breadboard'a gerek kalmadan hemen bağlantımı yapıyorum. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. Kodlamayı nasıl yapacağımızı kavrayalım. Arduino IDE programını çalıştırdım. İlk yapacağım işlem bu uzaktan kumandayı kullanabilmem için bir kütüphaneye ihtiyacım var. Arduino IDE'min içerisine bu kütüphaneyi eklemem gerekiyor. Eğer sizler ki daha önceden bu uzaktan kumandanın, IR alıcı uzaktan kumandanın kütüphanesini Arduino'nuza yüklememişseniz öncelikle kütüphane yüklemesi yapmanız gerekiyor. Ben sizlerle bu kütüphaneyi paylaşacağım. Daha önceden yüklememişseniz bu kütüphaneyi Arduino IDE programınızın içerisinde Libraries klasörünün içerisine eklemeniz gerekiyor. Bunun için Arduino IDE programımıza sağ tıklayıp dosya konumunda aç diyerek Arduino'muzun dizinine gidiyoruz. Ve burada Libraries klasörüne gelip bu kütüphaneyi buraya koymamız gerekiyor. Ben daha önceden buraya yüklediğim için şimdi tekrar yüklemiyorum. Eğer sizde bu klasörün içerisinde bu kütüphane yoksa bu kütüphaneyi klasörün içerisine yükleyebilirsiniz. Şimdi kütüphaneyi yüklediğimizi varsayıyorum ve gelip buradan taslakların içerisinden Library ekle menüsünün içerisine geliyorum. Burada bizim kütüphanemizi bulup Arduino'muzun içerisine eklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada IR Remote diye yazıyor. Bu kütüphaneyi tıklayarak include ederek Arduino'nun içerisine eklenmesini sağlıyorum. Daha sonra bir takım tanımlamalar yapmamız gerekiyor. Buraya integer kumanda pin isminde bir değişken atıyorum.
2 numaralı dijital pinimizin bizim sinyal girişi olacağını söyledik. Daha doğrusu henüz sinyal giriş olduğunu söylemedik ama 2 numaralı dijital pini kullanacağımız Arduino'ya söyledik. Şimdi buraya IR receive diyerek kumandamızın hangi pinden okunacağını ve hangi değişkenin içine atılacağını söylememiz gerekiyor. Burada yaptığımız tanımlamada 2 numaralı pinden bir okuma yapacağımızı söyledik ve bunu kumanda isminde bir değişkenin içinde olacağını söyledik. Ve yine döndürülecek olan sonuçlarında sonuçlar isminde, daha doğrusu okuyacağımız değerlerinde sonuçlar isminde bir değişkenin içerisinde olacağından bahsetmiş olduk. Artık void setup'ın içerisine gidip şimdi kumandamızı başlatabiliriz. Void setup'ın içerisinde kumandamızın başlatılacağını söyledik. Bu bir fonksiyon arkadaşlar. Kütüphaneyle birlikte çalışan bir fonksiyon. Bunun başlatılacağını void setup'ın içerisinde söylemiş olduk ve serial begin diyerek de kumandadan okuyacağımız değerleri biraz sonra okuma yapacağız. Seri ekrana yazdıracağımız için seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Artık void loop'un içerisine şimdi oluşturmaya başlayabiliriz. Kumandadan sürekli bir tuşa basılmadığı için bunu if sorgusuyla sorgulamamız gerekiyor. Yani kumandadan herhangi bir tuşa basılmış ise dememiz gerekiyor. Bunun için de if sorgusunu başlatıyorum. Void loop'un içerisinde hemen ne yaptığımızı bakalım. 18. satırda burada dedik ki kumandadan bir tuşa basılmış ise bir işlem yap. Eğer ki kumandadan herhangi bir tuşa basılmışsa bir işlem yap. Basılmamışsa herhangi bir işlem yapmayacak zaten. Kumandadan herhangi bir tuşa basılmışsa ekranımıza tuş kodumuzu yazdır. Yazdıracağın tuş kodlarını hem hex kodu olarak hem de desimal olarak bize göster. Biz bunları istersek hex olarak istersek desimal olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla ikisini de ekranımıza bastıralım. Seri ekranda ikisini de görelim. Daha sonra kumanda nokta resume fonksiyonu çalıştırarak işlemi sonlandırmış olduk ve delay ile de bir 100 milisaniyelik boşluk vermiş olduk. Kodlarımızı derleyelim. Evet, burada bir sorgumuzun içerisinde bir işareti unuttuk. Hemen onun uyarısını aldık zaten. Hemen düzeltmesini yaptık. Kodlarımızı Arduino'muza gönderebiliriz. Seri haberleşmemi başlatıyorum. Şu anda herhangi bir tuşa basılmadığı için, herhangi bir sinyal gönderilmediği için seri haberleşmede herhangi bir şey okumuyoruz. Kumandamızı şimdi alıcı göze doğru tutuyorum ve herhangi bir tuşa basıyorum. Herhangi bir tuşa basar basmaz gördüğünüz gibi burada ekrana bir şeyler yazdırdı. Tabii yazdırırken şurada bir ln diyelim ki en son sonuçlardan sonra bir alt satıra insin. Kumandamızın tuşuna her bastığımızda yan yana yazmasın. Burada kullanmış olduğumuz 23. satırda kullanmış olduğumuz ters slash t yazdırılacak olan kodların Arasında bir miktar boşluk olması için kullandığımız bir durum. Şu tuş kodundan sonra da boşluk şöyle yapalım. Seri ekrana tek satırda bir şeyler yazdırırken aralarında boşluk kullanmak için ters slash t komutunu kullanabiliyoruz. Çıkışı temizliyorum. Evet, seri haberleşmemizi başlattık. Şimdi kumandamızdan hemen sinyal göndermeye başlayabiliriz. Lakin benim testlerim sırasında, bu dersi hazırlamadan önce yaptığım testler sırasında fark ettiğim bir olumsuzluktan bahsedeyim size. Bulunduğunuz ortamda çok kirli sinyal varsa, yani IR ışık gönderebilecek, sizin kumandanızdan göndermiş olduğunuz IR ışıkları kırabilecek, değiştirebilecek çok fazla böyle kirli sinyal varsa kumandadan doğru veriler okumanız sağlanamayabiliyor. Bazen yanlış sinyaller döndürebiliyor. Şu an benim elimdeki kumandayla hemen sinyal göndermeye başlıyorum. Buradan bir tuşuna basıyorum. Bir tuşuna bir kere bastığım zaman gördüğünüz gibi tuş kodu ve bunun hex ve dek olarak karşılığını gördük. Şimdi aynı tuşa bir daha basıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda seri ekranlardan takip ettiğiniz gibi bazen farklı değerlerde kodlar döndürebiliyor. Şurada olduğu gibi ve burada olduğu gibi. Yani bu iki yerde gördüğünüz gibi aynı tuşa basmama rağmen farklı değerler döndürdü. Eğer ki sizler de böyle bir hatayla karşılaşırsanız hemen yolun başında söyleyeyim. Bulunduğunuz ortamdaki kızılötesi sinyal yayabilecek LED ya da benzeri bir ışık kaynağı varsa, çok güçlü bir ışık kaynağı varsa onları kapatın ya da kumandanızın alıcı gözünü onlardan uzak tutabilirsiniz. Daha doğrusu kumandanın gözünün olduğu yere hemen şuraya böyle küçük bir muhafaza ya da koruma gibi bir şey yapabilirsiniz. Bir tuşuna tekrar basıyorum. Gerçekte okumam gereken değer şu anda gördüğünüz gibi FF30CF kodu. Hex koduna baktığım zaman bu ve desimal koda baktığım zaman ise 167 241 75 olduğunu görüyorum. Şimdi 2'ye basıyorum. 2'nin kodu ise görmüş olduğunuz gibi bu. 3'e bastığımız zaman farklı bir kod döndürüyor. Uzaktan kumandanızın üzerinde daha önceden bu kodlar içerisine gönderilmiş arkadaşlar. Bu hex kodları daha önceden bu uzaktan kumandanın içerisine bilgi olarak yüklendi. Bu kodları ben belirlemedim. Ben şu anda bu kumandanın içindeki hex kodlarının ne olduğunu benim kodlamış olduğum Arduino sayesinde, program sayesinde öğrenmiş oldum. Sizler de evinizdeki başka bir kumandanın hex kodlarını ya da desimal kodlarını bu şekilde öğrenebilirsiniz. Peki bu hex kodlarını bilmek, bu desimal kodları bilmek bize neyi sağlayacak? Aslında bu bir bilgidir arkadaşlar. Yani bir kumandanın üzerindeki tuşun ne olduğunun ve nasıl bir işlem yapılacağının bilgisidir. Burada gördüğünüz gibi bu kumanda üzerinde artı, eksi, ileri, geri, play tuşları var. İşte bunların da her birisinin bir hex kodu var. Bu kodlara göre de karşı taraftaki, yani alıcı taraftaki devreye, karta, programa istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde şu anda aslında temel seviyede Arduino ile birlikte IR alıcının nasıl kodlanabileceği, kütüphanesinin nasıl ekleneceği ve kodlarının nasıl okunacağını bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi sizlerle artık elimizdeki uzaktan kumandanın hex kodlarını bildiğimize göre bu kodları kullanarak Arduino'ya neler yaptırabiliriz? Alıcı tarafa daha doğrusu neler yaptırabiliriz? Evet, şu anda uzaktan kumandadan gelen sinyalleri alabiliyoruz, okuyabiliyoruz. Lakin herhangi bir işlem yapamıyoruz. Şimdi hemen 3 tane led bağlayalım ve uzaktan kumandamızın farklı tuşlarına bakarak bu 3 led'i ayrı ayrı kontrol edelim. Yani bu sizin evinizdeki bir televizyonun açılması, kanal değiştirilmesi, sesinin kısılıp açılması mantığıyla hemen hemen aynı mantıkta olabilecek bir örnek. Sizlerle paylaştığım devre şemasındaki bağlantılarımı hemen yapıyorum. Evet, led bağlantılarımı yaptım. Artık benim kumandamdan hangi tuşa bastığım zaman hangi ledin yanacağını ayarlamama sıra geldi. Şimdi benim bu kumanda üzerindeki tuşlarda hangi tuşa bastığım zaman hangi ledin yanabileceğini belirleyebilmem için önce hex kodlarına erişmem gerekiyor. O yüzden 1 numaralı tuşa basıyorum. Burada 1 numaralı tuşumun kodu bu. 2 numaralı tuşumun kodu bu. Ve 3 numaralı tuşumun kodu da bu. Ben şimdi bunları not alıyorum. Çünkü biraz sonra Arduino'ma kod yazarken bu kodlara ihtiyacım olacak. 1 numaralı tuşa bastığımız zaman kırmızı led, 2'ye bastığımız zaman yeşil led, 3 numaralı tuşa bastığımız zaman da mavi led yansın. Yine hatta şöyle de yapalım, kodlamamızın içerisinde 1'e tekrar bastığımız zaman sönsün, 2'ye basınca diğeri sönsün, 3'e basınca diğeri sönsün gibi algoritmanın içerisinde farklı if sorgularıyla bu işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi hemen yukarıda tanımlamalarımızı yapalım ve aynı zamanda kullanacağımız bilgileri de Arduino'muza söylemiş olalım. Öncelikle benim tuşlardan aldığım hex kodlarını yukarıda define'la tanımlamam gerekiyor. Tuş 1 dedikten sonra 0x diyorum. Kullanacağım kodu buradan alacağımı söylüyorum. Şurayı şöyle Ctrl C ile kopyalıyorum ve Ctrl V ile yapıştırıyorum yanlış yapmamak adına. Bu 1 numaralı tuşa bastığım zaman algılanacak olan hex koduydu. Hex kodunu yazarken define'ı tanımlama yaparken başına da 0x koymayı unutmuyoruz. 2 ve 3'ü de aynı şekilde tanımlıyorum.
Integer'la ledlerimi de tanımlıyorum. Kırmızı, yeşil ve mavi ledin ne olacağını da integer'la söylemiş oldum. Evet, yukarıda tanımlamalarımızı yaptık. Artık void loop'un içerisinde sorgulamalarımızı ve ne olduğu zaman ne olacağını söyleyebiliriz. Yani 1 numaralı tuşa basıldığı zaman ne olacak, 2'ye basıldığı zaman ne olacak, 1 numaralı tuşa tekrar basılırsa ne olacak gibi sorgulamalarımızı void loop'un içerisinde yapabiliriz. Şimdilik şu kısmı devre dışı bırakıyorum. Yani seri ekrana yazdırdığımız kısmı devre dışı bırakıyorum. Burayı yorum satırı haline getiriyorum ve başka bir if sorgusuyla devam edeceğim. Şimdi tekrar bir if sorgusu kullanmak istiyorum. Yani bizim sonuçlar diye bir değişkenimiz vardı, dönüşümüz vardı. Burada şimdi bu sonuçların durumuna göre ne yapacağımıza bakalım. Diyelim ki if, eğer ki bir tuşuna basılmışsa tabii ki bunu okumamız gerekiyor. Evet, şimdi burada dedik ki arkadaşlar if sorgusunun içerisinde eğer ki tuş 1'e basılmış ise dijital olarak kırmızı led'i yak. Tabi burada yanıyorsa sönsün, sönüyorsa yansını hemen şurada söylemiş olduk. Yine if digital read ile okuduk. Yani eğer high mı değil mi? Yani önce led'in durumunu burada digital read ile de okuttuk, sorgulattık. Eğer ki okuduğun zaman yani çıkışta bir yükseklik varsa, kırmızı ledin bağlı olduğu pin high ise bunun yukarıya git tersini yap demiş olduk. Hemen kodlarımızı derleyelim. Daha sonra diğer ledlerimizi de ekleriz. Hemen bunun testini yapalım. Tabi burası write olmayacak, read olacak. Oku dememiz lazımdı. Hemen tekrar kodlarımızı derliyoruz. LED'i sür dedik ama ne olduğunu söylemedik. Read'in tersini yap dememiz gerekiyordu. Write'ın tersini yap dedik. Evet, gözden kaçan ufak tefek noktalama işaretlerimize de baktık. Parantez, noktalı virgül gibi. Hemen onları düzelttik. Tekrar derliyoruz. Hatamız var mı bakıyoruz. Hatamız yok. Kodlarımızı Arduino'muza gönderebiliriz. Önce kumandadan birin dışında herhangi bir tuşa basmak istiyorum. Gördüğünüz gibi seri ekranda başlatıldı. Birin dışında hangi tuşa basarsam basayım herhangi bir şey yok. Peki 1'e basalım.
Gördüğünüz gibi kırmızı bir yandı dedi. Kırmızı ledimiz yandı. Kırmızıya 1'e tekrar basınca kırmızı ledimiz söndü. Birin dışındaki diğer tuşlara bastığımız zaman, yani farklı sinyal algıladığı zaman gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapmıyor. Ne zaman 1'e bastık ledimizi yakıyor. Evet, aynı şekilde yeşil ve mavi ledimizin kodlarını da artık yazabiliriz. Hemen buradaki if sorgusunu kopyalayarak aşağıya devam ediyorum. Buraya kadar olan kısmı Ctrl C diyorum. Ctrl V diyorum. Red gördüğümüz yerleri green ile değiştiriyoruz. Tabii ki tuş 2 olacak. Evet, kodlarımızı tekrar Arduino'ya gönderdik. Şimdi 1 numaralı tuşa basıyorum. 2'ye bastım yeşil, 3'e bastım mavi yandı. Tekrar 3'e basıyorum. Mavi söndü. 2'ye basıyorum. Yeşil söndü. 1'e basıyorum. Kırmızı söndü. Gördüğünüz gibi artık kumandadan tuşları okuyabildiğimize göre, hex kodlarını okuyabildiğimize göre Arduino'da istediğimiz her işlemi yaptırabiliyoruz. Burada önemli olan hangi tuşa basıldığını görmek ve basılan tuşun durumuna göre de ne yapacağımıza karar verebilmek. Örnekleri çoğaltabiliriz. Kumandanın üzerindeki diğer tuşları okuyarak, hex kodlarını okuyarak bütün ledlerin aynı anda yanmasını, bütün ledlerin aynı anda sönmesini sağlayabiliriz. Sırasıyla artı tuşuna bastığımız zaman ledlerin artarak yanmasını, eksiye bastığımız zaman ledlerin sırasıyla sönmesini sağlayabiliriz. Bunu algoritma içerisinde if else sorgularının içerisinde örnekleri çoğaltmak mümkündür. Evet, sizlerle birlikte bugün Arduino ile uzaktan kumanda nasıl okunabilir, okuduğumuz kodları nasıl sorgulayabiliriz ve Arduino'da ne gibi işlemler yapabiliriz? Temel manada bir örnekle de bu şekilde yapmış olduk. İlerleyen derslerimizde yine Arduino ile birlikte uzaktan kumanda projelerine devam ederiz. Sizlerle birlikte şu anda zihnimde dönen mesela MP3 player var ya da radyo, dijital radyo yapımı gibi örnekler var. Oralarda da yine uzaktan kumandalı MP3 player, uzaktan kumandalı radyo yaparak örneklerimizi daha da pekiştirmiş olabiliriz. Bugün sizlerle Arduino ile birlikte IR uzaktan kumandası, televizyon kumandası, klima kumandası diye geçen uzaktan kumandaların çalışma mantığını kavramış olduk. Bir örnekle de pekiştirmiş olduk. IR uzaktan kumandalarla ilgili sizlerin de merak ettiği konular varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizlerden gelen yorumlardaki örnekleri de kanalımızda yer vermiş olalım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.